Selamun aleyküm. Cümleten hayırlı günler. Hayvanlarımıza yemimizi verelim arkadaşlar. Kızlar ne yapıyorsunuz kızlar?
Arif.
Heh.
Havuzu boşalttım. Kuğuları birleştirelim.
Epey boşalmış mı?
Boşaldı.
Hadi birleştirelim bakalım hadi. Hadi. Abi siyah sıkıntı yaratır be. Nasıl yapacağız? Hadi bakalım. <laughs> Telefon, telefon, telefon.
Yok, telefona gelmedi.
<laughs>
Şeyde çok iyi geldi ama. En fazla düşerim dedim. Gireyim de çıkarayım şunu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen onu hiç çıkartma. Zaten ıslandı. Çıkart. Ayakkabın da ıslandı.
Yok lan, hasta olurum be.
Gir 2 dakika.
Hasta olurum be. Bayağı zor olur.
Lan manyak mısın? Su yok ki orada. Ne suyu var? Gel bak al. Bir dakika dur. Al. Aha burana geliyor.
Zaten hastayım. Çırpacak. Benim çok iyi geldi ama. En fazla düşerim dedim.
Telefonu bıraktın değil mi?
Yanaştır dayı, kıyıya da yanaştır. Kanadını tut, kanadını tut. Heh. Şimdi. Şimdi. Sok kafanı. Yanaştır bana. Efendim. Kuğuları yakaladık. Köpek kuğudan korktu ya lan. Ha? Evet. Kuğuları havuzdan yakaladık. Şimdi öbür tarafa götüreceğiz. Sen de bir git ya. İnşallah dövüşmezler. Yoksa başıma büyük sıkıntı çıkacak. Evet. Hiçbir şey demedi. Aynen bana geliyor. Yine bana geliyor. Aferin lan sana. Dur bakayım. Anne bir şey demezse.
Ama bana daha çok geliyor. Bir yem falan versem ne olur acaba? Hani bekle. Dişi nereye gitti? Kovalıyor. Lan! Yani alışacak gibi duruyorlar ama.
Git oğlum git, gelme ya. Mecburen dışarı salmak zorunda kaldım çünkü beyaz kuğuları çok pis dövüyor. Havuzu şimdi ikiye böleceğim. Bir şekilde bölmem lazım. Nereden böleyim diye düşünüyorum. Evet, suyu mecburen saldım. Havuzu ikiye bölmem gerekiyor. Mecbur böleceğiz, yapacak bir şey yok. <laughs>
Manyak mı bu ya? Sapık mı bu?
Onda öyle şeyler var, hadi geç.
Köpekten beter.
Köpekten beter, aynen öyle. Görüşürüz.
Bu ısırıyor mu? Ne yapıyor?
Isırıyor, vuruyor. <laughs> Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Şimdi tel getirdim. Bu telle tam ortadan ikiye orayı böleceğim. Yoruldum be. Vallahi ağırmış. Tek başıma, arkadaş da havuza düştüğü için üstünü değişmeye gitti. Tek başıma getirdim. Bu da çesan tel, ağır oluyor biraz. Ağır yani. Kuralım bakalım nasıl olacak. Uğraşıyorum öyle.
Ben senin kadar yaramaz adam değilim arkadaş. Bak sen daha çıkar çıkmaz geldim. Ben seni aradım, sen bana 2 gün sonra döndün.
Vallahi billahi bak düğündeydim.
Bu ne bu? Benim çekiyorsun ne yapıyorsun?
Kamera ya. Yo, çekmiyor şu an.
Ha.
Şu ispiral lazım bana bir 20 dakika ya.
Ne yapacaksın?
Ya şu çesan tel var. Havuzu ikiye böleceğim. Bir teli böyle bir çerçeve şeklinde kesmem lazım.
Al.
Bizim ispirali de İstanbul'a götürdüydüm.
Ben yemek yiyeceğim şimdi. Ellerimi batırma benim.
Bu ne var bunun üstünde? Bu ne taşı?
Kesici, kesici.
Kesici mi?
Hı, senin için yürü.
Tamam hacı abim. Eyvallah.
Tamam.
Var mı bir isteğin?
Yok yani yalnız getirirsen sevinirim çünkü ben bunu çalışacağım.
İşim biter bitmez getiriyorum hemen.
Yani bana lazım yani.
Tamam hacı abi.
Git buradan. Git buradan. Evet, en güzel yer burası. Ya ne yapıyorsun? Alırım öyle aklını, alırım. Akıllı olacaksın. Gel. Evet, şimdi şunu şuraya nasıl koyarız? Şöyle yaptığımızı düşünürsek. Buradan buraya alacağız. Aynen. Şöyle. Şurayı kesmemiz lazım. Köşeyi. Şu köşeyi kesmemiz lazım. Bu köşeyi kestiğimizde herhalde hiçbir sorun kalmıyor. Aynen, orayı bir keselim. Evet, şimdi burayı buradan kapattık. Burayı da buradan kapattık. Küçük ördekler geçsin diye böyle gözenekler açtım. Kuğular geçemeyecek. Kuğu, bir çift kuğuya mesela burası ait olacak. Bir çifte burası ait olacak. Ama ördekler komple havuzun tamamında gezebilecek. Buradan böyle küçük küçük gözler açtım mesela şöyle. Şöyle göstereyim. Telleri kestim. Şuradan da bir kapı koydum öbür tarafa geçmek için. Yıkama mıkama esnasında. Lan! Şarapsız! Ha, ısır hadi ısır. Hadi gel. Evet. Burada tamam. Şurayı da bağlarsak beyaz kuğular birbirine bağırıyor. Ne oldu kızım ya? Dişi kocasını arıyor. Bakın burada Az sonra buluşturacağım sizi, rahat olun. Az sonra. Evet, başlayalım mı temizliğe? Gel. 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 Tamam hadi git. Burası senin artık. Hadi bakayım. Evet, beyaz kuğumuz burada. Ne oldu kızım? Ne? He? Yok, hadi git. Hadi git eşinin yanına hadi. Bu erkeğimiz. Şöyle söyleyeyim. Siyah kuğudan sonra yeni bir artist doğuyor he. Ona göre. <laughs> Evet. Havuzu böldük şöyle. Buradan geçemiyor artık şeyler. Ufak ördekler için geçiş yerleri yaptım. Ondan yana sıkıntı yok. Kuğu yavruları da muhtemelen geçebilir. Bugün böyle bir uğraşım oldu. Kuğuları birleştirdim. Çok aşırı derecede kavga çıktı. Kuğuları tutarken arkadaş havuza düştü falan derken aksiyon dolu bir gün geçirdik yine. Ama iki tane ördeğimiz hala kayıp. Kayıp derken kaçak, yakalayamadım. Uğraşıyorum onlarla da. Böyle. Bu geri geldi ama erkeği yok. Evet. <clears throat> Havuzu yaptık tabi. Ama şimdi tekrar kontrole geldiğimde siyah kuğu dişi kuğunun dişi kuğuyla anlaşamadığını ve o açtığım deliklerden dışarı çıktığını gördüm. Mecbur şimdi havuza gireceğiz. O deliği kapatmam lazım, yoksa sıkıntı. Oy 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 oy, su buz gibi be. Evet. Yemin olsun elim ayağım kesildi. He? Ne yapacaksın? He? Vallahi uğraştığım işlere bak arkadaş ya. Uuu, dondum. Yeminle dondum. Su var ya, buz buz. Vay be. Of.
Oğlum bir git işine ya. Sen bu delikleri açmayacaktım. Hata yaptım. Dur be oğlum.
İdarelik şu anlık iş görür sanırsam.
Hemen bunu da yapalım. Görünüyor mu onu da bilmiyorum ya. Vallahi çok sağlam dondum. Yavrum. Aklını alırım aklını. Hadi geç şimdi de göreyim. Of. Bunlar da korkudan buraya püsmüş. Hadi gidin. Hadi. Koş. Yerinize yürü. Gitmiyorlar bile hayvanlar korkudan vallahi. Hadi. Evet. Ve mutlu son. Artık uğraşmayacağız herhalde. Gayet de güzel oldu. Şu an erkeğin kanatlarını kaldırmamasının sebebi sırf kara bela. Çünkü korkuyor ondan. Baskın olduğu için bakın oradan çıkmaya zorluyor hala bak. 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 Ama daha geçemez sanırsam. Bunlar burada rahat eder. Herkese iyi seyirler. Bugün akşama kadar bütün zamanımı kuğular aldı. Yapacak bir şey yok. İnşallah bu şekilde düzen tutar. Bol beğeni ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Yapmıştım kafesi ama şimdi tekrar geçmiş. Şimdi bir daha suyun içine gireceğiz mecburen. Nereden geçiyorsun be kızım? Ben anlamadım ki. Oy, bu ne lan? Dondum dondum. Şöyle yapalım. Vallahi dondum ya. Ciddi söylüyorum. Hasta olmazsak iyidir.
Erkek falan geçtiyse var ya beni buralarda perişan eder ha. Vallahi billahi. Ama dişiydi herhalde. Evet, buradan zorlamış. Boşu boşuna kestik burayı kardeşim ya. Burayı nasıl kapatırız? Gel.
Allah Allah. Gel oğlum gel.
Görmedi daha. Evet. Onlar orada.
Tabii bu böyle olmaz ama bunu geçici olarak yapıyorum şu anda. Acil ihtiyacı var çünkü beyaz.
Millet leğende kuğu besliyor. Biz havuzda besliyoruz. Hayvanlar yine sığmıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Neredesin lan? Geri geçti mi acaba? Allah Allah, burada da yok. Az daha düşerim. O nerede ki? İyi seyirler.